Tanıyor musun?
Teyzemin kızı.
Teyzenin kızı mı? Öz teyzenin mi? Siz teyze çocuklarısın, annen mi?
Ozan, sen biliyor muydun?
Ozan, bu hanım kim biliyor musun? Babanı öldürdüğümü sansınlar diye eşyalarımın arasına ilaç kutusunu koyan kadın.
Ne?
Anne bunu sonra konuşalım. Lütfen.
Anne doğru mu bu?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne demek yani ben öldürmeye kalktım sansınlar? Sana mı yıkmaya çalıştı bunlar?
Tarık'cığım Allah aşkına bu kadının sana aşık olduğunu falan mı sanıyordun? Onun tek derdi var para. Bu evdeki eşyaları satmış ya.
Ne?
Nasıl yapabildin? Nasıl koyabildin o ilacı? Zeliş, inanma şunlara ya. Yalancı bunlar, yalancı. İnanma.
Yalan mı? Ne yalanı? Sen Öyküyü alıp bize getiren, sizi özledi diye getiren, ondan sonra da lavaboya gidebilir miyim deyip Hakim Hanım'ın odasına gidip ilacı koyan değil misin? Ben huylanıp arkandan gelmesem haberimiz olmayacak. Hadi söyle, onun da yalan olduğunu söyle.
Açıklayacağım kızım. Açıklayacağım.
Bence elindeymişken nasıl hırsızlık yaptığını da açıkla. 3 tane tablo, bir pikapı sattınız. Değil mi? Yalan mı?
Zeliş, vallahi öyle değil. Bak Zeliş, yemin ederim.
Zeliş.
Sen öldürmeye kalktın beni değil mi? Sen öldürmeye kalktın, yanılmamışım. Evet, yanılmamışım.
Ya Murat yemin ederim yalan söylüyor ya. Bu kadına mı inanıyorsun? Yalan söylüyor.
Geç sesini. Biricik kızımın nasıl bir annesi varmış ya? İyi ki Öyküyü götürmüşüm. Onu sana göstermeyeceğim. İnim inim inleteceğim seni.
Ya Murat yemin ediyorum yalan söylüyor ya. Yemin ediyorum, bir dinle beni. Anlatacağım sana.
Yeter. Seninle de konuşacağız. Yeşim'in teyzesi olduğunu neden benden sakladığını açıklayacaksın. Nasıl açıklayacaksan.
Sen bilerek geldin o kafeye değil mi? Ha? Kasıtlı olarak geldin. Hayatıma girmek için geldin. Söyle. O Yeşim gönderdi seni değil mi? Çünkü onun ailemizi parçaladığı yetmedi. Bir de beni kahretmek istedi. Ne gerek vardı bu oyuna Zeliş ya? Ha? Niye alet oldun böyle bir oyuna? Ne gerek vardı buna?
Ya sen benimle ne biçim konuşuyorsun?
Neydi amacınız? Ha? Neydi amacınız? Akşamları buluşup yazık çocuğa aşkından ölüyor diye gülüyor muydunuz bana? Ha?
Ya sana yazıklar olsun ya. Sana gerçekten aşıktım ben. Canımı verecek kadar aşıktım hem de.
Ozan bak sözlerine dikkat et. Geri alamayacağın şeyler söylüyorsun. Nasıl inanırsın ya kasıtlı olduğuna? Benimle tanışmak için uğraşan sendin. Defter kalem isteyen sendin. Peşimde koşan sendin.
Ya sen çünkü o kafede o kadar güzeldin ki seni benim bir kerecik görmem sana aşık olmama yetmişti.
Ozan. Ozan ne olur biraz mantıklı düşün. Yeşim'in kim olduğunu sen kendin anlamışsın. Ama bana hiçbir şey söylemedin. Niye bana hiçbir şey söylemedin?
Çünkü...
Madem benim bir planım vardı niye bozmadın o planı?
Ya çünkü bunun bir tesadüf olabileceğine inanıyordum. Anladın mı? Ya ben şimdi parçaları birleştiriyorum. Hiç de öyle masum görünmüyor. Ya siz beni keriz yerine koymuşsunuz.
İnanmayacaksın değil mi? Ne söylesem inanmayacaksın. Ne sana deli gibi aşık olduğuma, ne tamamen her şeyin tesadüf olduğuna hiçbirine inanmayacaksın değil mi?
Ya o kadar üzgünüm, o kadar üzdün ki beni. Ya ben seni gerçekten sevmiştim ya. Seni gerçekten sevmiştim.
Ozan yapma ne olur, ben de seni çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum.
İnanmıyorum artık. İnanamıyorum yani. Artık ben bu kuşkuyla devam edemem.
Ozan. Ozan.
Bakın, çift çizgi. Pozitif yani.
Sen benim kocamdan hamile misin? Bana şantaj mı yapıyorsun? Seni gebertirim, parça parça ederim. Duydun mu beni?
Kocanızdan hamile olan ben değilim Yeşim Hanım.
Kim?
Dilek Turmancı, büro asistanı.
Dilek kim? Nasıl yani? O kadın benim kocamla birlikte mi?
Hayır hayır, birlikte değiller. Yani Dilek'in hamile olduğundan Tarık Bey'in haberi yok. Gerçi Dilek'in kendisinden başka kimsenin haberi yok.
Sen nereden biliyorsun?
Çünkü Dilek benim yakın arkadaşım. Kocanızı gözüne kestirdi, birlikte olmak istedi. Ben de gözcülük yaptım.
Hadi canım, hadi başka kapıya.
Dilek'in gözü kocanızda değil Yeşim Hanım. Kocanızın parasında. Bakın, Dilek Tarık Bey'den hamile kalmak istedi ve bunu başardı. Şimdi doğuma kadar bunu kimseye söylemeyecek. Çocuk doğduktan sonra da babalık davası açacak. Böylelikle Tarık Bey'in mirasına da ortak olacak.
Ya dursana!
Geldim geldim. Ah! Ah! Tamam korkma korkma. Korkma tamam. Korkma. Korkma. Kork. Korkma çıkaracağım korkma. Çekil. Allah'ım sen yardım et. Çekil.
Behram! Kurtar beni ne olur.
Geri çekil. Geri çekil. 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 Gel. Gel. Korkma gel. Oğlum gel. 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 Çabuk. Tamam sakin bitti. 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 Bitti korkma sen benim. Bitti bir tane bitti. Bitti bitti sen.
Oylumla tamamız.
Ne demek tamamız?
Yani tamamız işte yani seviyoruz birbirimizi biz evleneceğiz. Sen de çok seveceksin gelinini vallahi bak.
Oğlum ondan şüphem yok. Annesi gibi asil bir kız olduğundan eminim. Bak Güzide Hanım'ı bir kere gördüm. Çok uzun yıllar oldu ama çok yüksek not verdim. Tam bir hanımefendi. Nerede hakim şimdi?
Hakim değil, emekli oldu, avukatlık yapıyor.
Bak işte çalışkan kadın. Emekli oldum oturayım dememiş. Aferin. Hı? Oğlum Behram, düğünü kısmetse seneye Diyarbakır'da yapalım ama Güzide Hanımlara da biraz zaman bırakmak lazım hazırlık için.
Yok canım öyle seneye falan değil biz bayağı birkaç aya evlenelim istiyoruz.
Oğlum sen aklını mı kaçırdın? Diyarbakır'da 5000 kişilik düğün birkaç aya yetişir mi?
Güzide.
Geçti gitti çok şükür.
Evet, geçti gitti.
Niye zahmet ettin? Taksiye biner gelirdim.
Aa, evet çok zahmet oldu.
Ya bir sürü yol falan.
Ne yapayım, geri mi gideyim şimdi? <laughs> Al hadi. Özgürlüğün tadını çıkar. Hadi gel.
Yeşim Hanım. Ya Yeşim Hanım. Baştan çıkardığın adamın karısıyım.
Ne diyorsunuz siz?
Sen benim ne dediğimi gayet iyi biliyorsun. Murat'la ne haltlar karıştırdığını biliyorum Dilek.
Ben kimseyle hiçbir şey...
Kes. Kes. Aptal yok senin karşında. Kocamı kandırarak hamile kaldığını öğrenmeyeceğimi mi düşündün?
Delirmişsin sen. Sen gerçekten delirmişsin.
Evet. Delirdim. Çok sağlam delirdim. Şimdi beni iyi dinle. Yarın doktora gidiyorsun. O çocuğu aldırıyorsun. Anladın mı?
Emredersin. Tabii ki emredersin. Ama aldırmazsam ne olur acaba?
Öldürürüm seni. Gözümü bile kırpmadan öldürürüm.
Kolay mı lan öyle adam öldürmek? Çekil şuradan be.
Kolay mı zor mu ben şimdi sana gösteririm öldürürüm. Seni parça ederim. Şimdi beni iyi dinle. Eğer o çocuğu aldırmazsan bunun beterini yaparım.
Bırak!
Avukat bey, sizi dinliyoruz. Buyurun.
Hakim Hanım, ben boşanmak istemiyorum. Aileme karşı yaptığım bütün hataların da telafisine hazırım. Güzide, affet beni, lütfen affet. Gel, gel her şeye baştan başlayalım.